Kia Sportage aracımızda cruise control yani hız sabitleyici nasıl çalış açılır, nasıl kapanır onu göstereceğim şimdi size. Ee, direksiyonun üzerinde sağ tarafında hız göstergesine benzeyen burada gördüğünüz gibi bir tane e, tuş var. Bu tuşa dokunduğunuz anda gösterge panelinin sağ tarafında aynı ekran ışık olarak yanacaktır. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi yandı. Şu an sistem aktif açıldı. Yalnız henüz daha e, hızımızı ayarladığımı, ayarlamadığımız için henüz daha çalışmıyor. Burada hemen iki yanında e, res artı ve set eksi tuşları var. E, bunu aşağı doğru set eksiye doğru çektiğimizde sistem aktif hale gelecektir. Gördüğünüz gibi set tuşu ekranda da yandı. Şu an cruise control hız sabitleyici aktif durumda. Res artı ne işe yarıyor? Res artı ise bir şekilde hız sabitleyiciden, cruise control'den çıktınız. Frene basmış olabilirsiniz, cancel'la çıkmış olabilirsiniz. Buna tekrar res artıya doğru dokunduğunuzda sistem hafızadaki en son e, hızı baz alıyor ve ona e, çıkınca kendini otomatikmen durduruyor. Ya o hız sınırında sürekli devam etmeye çalışıyor. E, bir de nasıl devre dışı kalacak? Frene otomatikmen dokunduğunuzda sistem otomatikmen devre dışı kalacaktır. E, burada şunu söylemek istiyorum. Eğer frenin altında fren müşürü var. Fren müşürünüz arızalıysa frene dokunduğunuz anda hız sabitleyici devreden çıkmayacaktır. Bu o da bir dipnot olarak bilginizde bulunsun. Bir de yine açma, biraz önce açma tuşuna bastık. Hız göstergesi dediğimiz şu tuş. Buna dokunduğunuz anda da yine sistemi kapatmış olduğu olacağımız için sistem devre dışı kalacaktır. Bir de cancel tuşu var burada hemen yanında. Buna da dokunduğunuz anda yine sistem devre dışı kalacaktır. Bir de eğer mesela dördüncü viteste bunu açtıysanız, vites artırmak istediniz, beşinci vitese attınız, debriyaja dokunduğunuz anda yine sistem otomatikmen debriyaj müşürünü algıladığı için yine devre dışı kalacaktır.